Merhaba sevgili balıklar. Gelecekle ilgili planlarınıza odaklanacağınız, detaylara takılmadan büyük düşüneceğiniz bir günde olabilirsiniz. Planlarınız atmayı düşündüğünüz önemli adımlarla ilgili olabilir. Bugün 28 Haziran 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen Ay güne tutkulu, hırslı ve kararlı enerjiler veriyor. Ay Akrep Burcu'nda ilerlerken hırs, şüphe, kıskançlık gibi zararlı duygular ortaya çıkabilir. Daha kontrollü olmalıyız. Ay öğle saatlerinden itibaren Aslan Burcu'ndaki Venüs ve Jüpiter'le kare açı yapacak. Kişisel zevkler ve arzularımız bugün ön planda olabilir ve onları kontrol etmekte zorlanabiliriz. Hem maddi hem de manevi konulara tutku ve sahip olma hırsıyla yaklaşabiliriz. Aşk ve ilişkilerde cinsellik ön plana geçebilir. Keyif almak ve yaşamın tadını çıkarmak için uygun bir gündeyiz. İştahımız artabilir. Sevdiğimiz yiyecekleri aşırı tüketebiliriz. Maddi konularda cömert ve müsrif davranabiliriz. Daha kontrollü olmalıyız.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz